Takipçileri, ben Hüseyin Atik. Bugün size farklı bir seriyle farklı bir seriye başlayacağız. Minecraft'ta başlayacağız arkadaşlar. Minecraft'tan bir kırk elli set kırk elli bölüm yapmayı düşünüyorum. Bölümler şöyle olacak. Minecraft'ta stat yapacağım, güzel bir ev yapacağım. Ee, ev yapacağım başka. Yani bir şehir kuracağız. Yol yapacağım, arabalar yapacağım. Ee, stadın karşısına evler yapacağım. Ama stat yapıyoruz. Mesela stadı yirminci bölümde bitirdik. Ee, yirmi, yirminci bölümde bitirdik. Ev yapmaya başladık. Evi tekrardan bölüm bir yapmıyoruz. Stat tekrar yirmi birinci bölümden devam ediyoruz. Ee, şimdi ilk stat yapacağız. <clears throat> Tabi burada biraz zor olacak. Tabii ki de hileyle, hileli modda açtım. Çünkü e, bunu survival modda yapmak çok imkansız. E, çok zaman alanlar yapabilir. Şu, gördüğünüz gibi bir de her yeri dümdüz yaptım. Bir de stat yapmak için her yeri dümdüz yapmakla uğraşmayayım diye. Stat bayağı bir büyük olacak. Bayağı bir şimdi bir ileri gidelim. Şöyle <clears throat> gidelim. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şuraya bir iniş yapalım. Tamam. Ee, kaç tane sayalım? yüz seksen tane sayalım. iki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz, otuz sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, doksan, doksan bir, doksan üç, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz belli tane daha sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ee, kenara da yüz elli, Kaç tane? yetmiş beş, yetmiş tane sayalım kenarda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, on sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, <clears throat> kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Şöyle bir uçalım, bir görüntüsüne bakalım. Genişlik görüntüsüne. Ee, evet. İyi. İyi oldu. Evet, çok güzel. Tamam. Bu kadar büyüklük yeterli. Şimdi bu köşeyi yapalım. Şöyle. Tamam. Şöyle. Statta türbün falan olacak. Yani gerçekçi bir stat gibi bir şey olacak. Yanında evler mevler. Böyle şehir yapacağız yani açıkçası. Peki bu şehri yapmak da bayağı uzun sürecek. Bir elli altmış bölüm sürecek. Tabii ben bu stadın her tarafını bir video çekemem. Her şeyiyle. Yani video kapanınca da ben buraya küçük işler yaparım. Çünkü hepsini video, videoya sığdırırsak bu bölüm bayağı çok uzar. Şöyle. Şöyle kaçırmışız. Şöyle birleştirelim tarafı. Ee, evet. Ee, şöyle bir kamerayı ayarlayayım. Tamam. Şimdi ne yapalım?
Ee, şuraları yükselteceğiz. Buraları yükseltelim. Beşer tane yükseltelim. Bir, iki, iki. Niye koymuyor? iki, üç, iki, üç, dört, beş. Şöyle biraz inelim. iki, üç, dört, beş. Şu taraflarını da <clears throat> Evet, bu köşeyi bitirelim. Ee, bölümlerimiz böyle uzun olmayacak. on beş yirmi dakikalık bölüm olmayacak. Sizleri sıkmamak için bölümleri sekiz dokuz dakikadan fazla yapmayı düşünmüyorum. Ee, size bu sıkıcı bir hale gelmesin. Zaten bu videoları sizi eğlendirmek için yapıyoruz. Şu anda altı, altı yedi dakika olmuş. yedi dakika olmuş. Ee, biraz daha yapıp videoyu kapatacağım. İkinci bölümde ikinci bölümde yarın atacağım. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Eğer her gün gelmezse iki günde bir video gelecek. Şöyle kıralım bu tarafı da. Evet arkadaşlar, biz burayı böyle yapmakla bitirirsek <clears throat> çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, videoya like tuşunu parçalamayı unutmayın. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii ki de kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada e, siz ikinci bölüme böyle başlamayacaksınız. Ben bu her tarafın her, bu her tarafın her tarafı beşer tane döşemiş olacağım. Sadece beşer tane koyacağım. Şimdi bu video kapandıktan sonra ikinci bölüme siz böyle başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bölüm iki.